XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Nusret olma oyunu oynuyoruz. Yani XO Ailesi bir et restoranı olacağız. Cebinde sıfırları olan çok fakir bir kasap olarak başlayıp çok mükemmel bir et ustası, et şefi olmaya çalışacağız. Mesela bakın şimdi ilk müşterimiz gelmiş. Tipe bak.
Ya ben orta pişmiş bir strip loin alayım.
Ne alacaksın lan?
Orta pişmiş bir strip loin.
Lan ablacım abicim sen adam mısın kadın mısın anlamadım ama strip loin ne ben bilmiyorum. Yani et var. Et istiyor mu?
He et işte, et var.
Her şöyle güzelce et de yok strip loin falan bir şeyler diyor XO Ailesi. Galiba etin bir kısmı falan yani. Hani ineklerin farklı farklı kısmı var ya, böyle antrikot var, yok but var, yok bir şey var. Ama ben bilmem, benim bildiğim şey et yani, et var. Sen hemen şimdi orta pişmiş bir et yapalım abicim ablacım.
Aha şimdi cinsiyetimi anladın mı?
Lan sen adam mıydın?
He ne oldu, beğenemedin mi?
Lan ben nereden bileyim? Hem sen bir kere saç rengini nasıl değiştirdin lan? Hadi kıyafeti anlıyorum.
O da benim sırrım. <laughs>
Manyak ya. Tamam sana şu etini vereyim de yürü git sonra buradan. Şimdi XO Ailesi, aha bakın buraya strip loin mer neyse o etten geldi. Bakın üstte mesela beyefendinin ne sevdiği yazıyor. O yüzden XO Ailesi böyle güzelce tuz dökeceğiz onun etine böyle. Hop buyurun efendim, bol bol tuz dökeyim. Hatta XO Ailesi o kadar çok dökeceğim ki bakın şu an mesela bir çubuk doluyor. Şu an mesela yeterli ama ben daha çok dökeceğim böyle sonsuz dökeceğim, eti bembeyaz yapacağım. Tuzdan yiyemesin çakal. O kadar tuzlu olsun ki bize böyle şekil şukulu yapıyor, çakallık yapıyor. Biz ona böyle bol bol tuzlu bir et yapalım. Bakalım beğenecek mi? Oo şuna bak, kar gibi oldu lan resmen, et değil bu şu an. Bir kar tanesi öyle bir şey oldu yani şu an. Tamam hazır bu, mükemmel. Şimdi şu an pişiriyorum bakın. Orta pişmiş yapmak için tam olarak saatteki şu medium rare isimli yere geldiğinde eti çevirmemiz lazım. Bu sayede orta pişmiş olacak. Çeviriyorum şöyle. Hop güzel. Bak gene saat şu anda ilerliyor, pişiyor şu an. Tam doğru anda ekspresi almamız lazım eti. Yoksa yanar. Tamam diyorum, şu an etimizi aldık. Şimdi güzelce kesiyoruz. Oh oh. Resmen şu an Nusret gibiyiz yani, şuna bak. Et kesiyoruz, et pişiriyoruz. Mükemmel. Şu an sulu bir biftek oldu.
Yiyeyim bakayım. Leziz.
Lan sen ne garip sesler çıkarıyorsun ya.
Bu benim lezzet sesim.
He yani sen çok lezzetli bir şey yiyince ıı mı yapıyorsun?
Evet böyle yapıyorum, nasıl?
Poh gibi. Tamam şimdi yürü git lan dükkandan. Çakala bak ya. Neyse ki XO Ailesi tam 300 lira kazandık tek bu satıştan. Vallahi bu et işi karlı ha. Şuna bak 300 lira aldık. Tek bir et pişirdik. Mükemmel para. Üstüne günlük bonus falan varmış XO Ailesi. Bunu da alıyoruz şöyle 100 lira mis gibi. Paramız oldu şu an 400 lira.
Ne ben baharatsız orta pişmiş bir et istiyorum.
Efendim abi?
Orta pişmiş diyorum. Ne abisi lan?
Şey yani sesiniz erkek gibi de o yüzden dedim.
Allah Allah, sen şuna bak, sana ne ya benim sesimden? Şu eti pişireceğim mi pişirmeyeceğim mi bak vallahi giderim ha.
Tamam hanımefendi sakin olun. Sadece ben şaşırdım ya, ne bileyim. Ne böyle eksualesi ya. Adam geliyor sesi incecik. Kadın geliyor sesi kapkalın. Vallahi beynim yanında. Tamam hanımefendi. Hemen size orta pişmiş baharatsız mıydı?
Evet baharat olmasın. Vallahi baharat koyarsan kusarım ha.
Tamam hiç sorun yok, o iş bende, rahat olun.
Hemen hallediyorum hanımefendi beyefendi hanımefendi. Etimiz şu an burada XO Ailesi. Hemen şöyle güzelce ezelim etimizi. Oh bak bak nasıl böyle jelibon gibi XO Ailesi, görüyor musunuz? Nasıl sallanıyor bak bak bak. Ezme izleri de çıkıyor etin üzerinde böyle. Güzelce etimizi eziyoruz şu an. Her tarafa güzelce ezilsin böyle. Oh mükemmel mükemmel. Et bu sayede XO Ailesi çok daha yumuşak olacak. Ve şimdi pişiriyoruz ama ben bu hanımefendiye gıcık oldum yani. Acayip acayip konuşuyor. Birazcık anlamadık diye sırf. Ben bunun etini yakarım vallahi XO Ailesi. Vallahi yakacağım bunun etini. Şuna bakın. O tam böyle az pişmiş istiyordu XO Ailesi. Böyle azıcık pişsin, orta pişsin ama ben çok Çok pişireceğim yarısını ve diğer yarısını hiç pişirmeyeceğim. Bakalım ne olacak. Yarısı çok pişmiş, yarısı çiğ olacak. Acayip et şu anda bu hanımefendiyi bekliyor bakalım. <laughs> Şuna bak, saat resmen şu an fullendi XO Ailesi. Et kömür oldu, kömür. Şimdi tersini çeviriyorum. Oo bak bak resmen kömür. Tamam. Hemen şimdi eti aldım. Bak XO Ailesi, üstü şu an çiğ. Altı kömür olmuş, üstü çiğ. Mükemmel bir lezzet şöleni şu anda. Oh bak kesiyorum. Böyle kestim. Mükemmel. Bakalım beğenecek mi şimdi? Bir de bu hanımefendi baharat istememişti. O yüzden XO Ailesi şöyle ne koysak bakalım böyle. Soğan falan var. Ama bir aha bu ne lan böyle? <laughs> XO Ailesi kurt var lan burada. Hadi kurt atayım birazcık. Buyurun hanımefendi. Kurtlu bir biftek. Tam ağzınıza layık. Hadi bakayım. Resmen iğrenç oldu XO Ailesi şu anda. Bakalım yiyince beğenecek mi? Evet hanımefendi yiyin bakayım. İyi kurtlu murtlu bak eti yedi. İğrenç. Lan bak kusuyor. <laughs> XO Ailesi kadın kustu, gördünüz mü?
Lan bu ne lan? Kurt var lan bu ette.
Aa öyle mi hanımefendi? Çok <laughs> özür dilerim. Oy hu hu.
Bilerek mi yaptın lan?
Yok hanımefendi, öyle şey olur mu hiç? Bilerek ben kurt atar mıyım sizin yiyeceğinize?
Ulan bir daha buraya gelirsem var ya.
Gelmez sen gelme lan, tipe bak. Gelinden beri bağırıp duruyorsun zaten. Yürü git lan buradan. Zaten XO Ailesi 260 lirasını da aldık. Oh mis mis. Beğenmezse beğenmesin. Mükemmel. 660 liramız oldu ha, gayet iyi. Bakalım şu an restoranımızı yükseltebilir miyiz? Çünkü çok dandik duruyor şu an restoranımız. Bu ne mesela, böyle masa var burada beleşmiş. Yükseltelim. Bu çok kırık ve leş masa yükselt. Şöyle yükseltiyoruz. Oh bak ne oldu. Birden çok lüks oldu ha. Üzerine bardaklar falan var. Bakalım XO Ailesi başka bir şey var mı böyle yükseltebileceğimiz? Paramız şu an çok az çünkü. O yüzden büyük ihtimalle yetmeyecek ama evet bir şey yetmiyor. Restoran poh içinde. Ama sorun yok. Bu ne lan böyle bakayım.
Evlat, antrenman vakti ha.
Ne antrenman lan, sen kimsin?
Ben sana koçluk yapmaya geldim buraya oğlum.
Neyin koçluğuymuş lan bu? Biz her gün koç geçiyoruz burada. Et restoranıyız lan biz.
Oğlum öyle değil. Fark ettim ki müşterilere mal mal davranıyorsun. O yüzden geldim.
E sen kimsin?
Ben senin şef hocanım.
Şef hocam mı?
Tabii oğlum.
Tabi oğlum mi?
Evet oğlum. Şimdi sus ve beni dinle. Seni eğiteceğim, tamam mı?
Tamam usta o zaman. Bakayım ne öğreteceğim, merak ettim şu an. Bu ne şimdi böyle? Önümüze bir tane söylesi inek yapbozu koydu. Bu ne böyle ya? İneğin yapbozu mu olurmuş? Tamam şöyle yapboz parçalarını koyayım madem. Hop bu buraya gelir. Bu da buraya gelir. Bu da buraya. Bence oldu, evet şu an yapbozu tamamladık.
İşte bu. Aferin evlat.
Bu neydi lan şimdi?
Seni eğittim.
Yani şef eğitimi dediğim bu muydu şimdi?
He, ne oldu, beğenemedin mi? Sen ne yapıyorsun? Et değil mi?
Evet et yapıyorum.
Et nereden gelir?
İnekten.
İşte o yüzden inek yapbozu çözmelisin.
Oha!
Çok mantıksız, ne diyorsun ya?
Çık git lan dükkana, yürü git. Gelmiş buraya Express bize inek yapbozu çözdürüyor ya. Yok şef tavsiyesi vereceğim diyor. Ben de böyle yemek pişirmek için taktik falan verecek sandım ha. Geldi önümüze yapbozu koydu gitti ya. Hocaya bak.
Merhaba.
Merhaba dayı.
Ne dayısı lan? Benim yaşım 12.
Ne 12 mi?
He.
Sesin niye 55 yaşındaki amca gibi çıkıyor?
Ben ne bileyim, genetiğim böyle. Bizim aile hep böyle yaşlı doğuyor, sonra zamanla gençleşiyor, o yüzden.
Hey sen şu an 12 yaşındasın ama tersten yani. Çünkü yaşlı doğduğunuz için aile olarak, doğru mu?
He.
Ya lütfen çık git lan şu dükkandan. Çık git ya. Siz bela mısınız nesiniz ya? Her gelen müşteri ayrı manyak. Oğlum şuraya normal müşteri gelsin lan bir kere.
Ne diyorsun kardeşim, geldim buraya et istiyorum alt üstü ya.
Hadi ne istiyor söyle ya.
Orta pişmiş tomahawk.
Tomahawk ne Allah için ne olur söyle ya. Ben bilmiyorum bunları, yok. Sibobi, Hobibi, Tomahawk bir şeyler diyorsunuz. Benim bildiğim sadece et var. Çok pişiririm, az pişiririm, içine baharat katarım. Ben bunu biliyorum.
Sen nasıl et restoranısın lan?
Sen hayatında et restoranına mı gittin lan? Çakal tipe bak.
Daha tomahawk'ı bilmiyorsun.
Sen şimdi tamam bak, bırak tomahawk'ı falan, ben sana güzel bir et pişireyim, sen bir kendine gel, olur mu?
Ya tamam getir gelsin, lanet olsun ya. Ama orta pişmiş yap bak. Başka türlü yiyemem ben.
Artiste bak.
Ben şimdi sana yapayım bir tane et de gör. <laughs>
Evet XO Ailesi, şimdi kemikli bir et pişireceğiz. Tabi pişirirsek. Çünkü pişirmeyeceğim.
Çiğ çiğ koyacağım ekstresi.
Bize o kadar artistlik yaptı çakal. Şöyle üzerine bol bol bak biber dökeyim. Kapkara olsun et. Oh biberli biber. Şimdi sonra simsiyah olacak ya et böyle biberden. Sen eti göremeyecek bu. Ya da böyle yediğinde çok acı olacak. Yani o yüzden hiç sorun yok. Ona şu an leş gibi bir et yapacağım. Bakın şu an mesela kapkara oldu ha et. Tamam diyorum. Şu an bakın pişiyor. Hemen aldım eti buradan. Gördünüz mü? Bakın şu an çiğ çiğ. Hemen kesiyorum böyle. Oh dilim dilim gelsin bak bak. Resmen şu an inek hala canlı ya. Möğlüyor hala bak. O kadar pişirmedim yani. O kadar çiğ şu an. Ve yine üstte XO Ailesi bizim müşterinin sevdiği şeyler yazıyor. Mesela bakın böyle patates dilimi falan seviyormuş. Ama mesela havuç sevmiyormuş. Gördünüz mü? Bakın ağlama işareti var. O yüzden hemen ne yapıyoruz? Buraya havuç koyuyoruz birazcık. Lan koyamadım. Evet XO Ailesi, şu an bakın havuç yanlışlıkla masanın üzerine düştü. Ama neyse tamam, sorun yok. Azıcık şöyle çürümüş soğan koyayım. Bence o çok sever. Oo buyurun beyefendi, çürümüş soğan koydum. Hadi şöyle biraz da taze soğan koyayım XO Ailesi. Sana lezzet katsın birazcık. O kadar da insafsız olmayalım yani. Birazcık lezzetli olsun. Bu sefer kurt koymayacağım. Ama XO Ailesi ekşi olsun. O yüzden limon koyacağım. Şöyle limonlu acayip bir çiğ et oldu şu an. Hala möğlüyor. Bakalım müşterimiz beğenecek mi? Evet beyefendi buyurun, mükemmel etinizi çok iyi pişirdim.
Aa, bu ne lan? Çok pişmiş lan bu.
Ne, çok mu pişmiş?
He, niye bu kadar pişirdin oğlum, sen manyak mısın lan? Resmen yanmış.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Tabii ki dalga geçiyorum lan, it seni. Bu nasıl et böyle? Canlı lan bu. Hala dışarı çıkıp ot yemek istiyor resmen. Ağzıma attığımda ağzımda mö sesleri duyuyordum. Mö, mö yapıyordu resmen.
Ama bak o kattığım ekstra limonu falan beğendin değil mi böyle? Sana özel bak limon koydum, soğan koydum.
Yürü git lan. Manyağa bak ya.
Lan sen bizim restorana geldin bize şekil mi yapıyorsun? Tipe bak ya. Ver şu 170 liraya, yürü git lan buradan. Yürü git. Oh ekstresi aldık 170 liramızdan, mükemmel. Restoranımız çok başarılı şekilde ilerliyor gerçekten de. <laughs> Evet XO ailesi. Et restoranı açtık ve müşterilerimize en mükemmel ve en lezzetli etleri pişirdik.
Yani çok beceremedik gibi ama.
Bence beğendiler. Mesela o son kusanlar falan çok beğenmiş gibilerdi sanki. <laughs> Ben gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zili açmayı unutmayın. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.